Onları burada bırakacağım.
Hayır, hayır. Nereye gidiyorsun?
İyi şanslar.
Merhaba, ben Zimomo Goldie ve ben de Sylvie. Saklan. Sokakta yaşamak istemiyorum.
Acele edin ve kanala abone olun. Ve Zimomo'nun bir aile bulabilmesi için bir beğeni bırakın. Ah küçükler, ne kadar da sevimliler. Sırılsıklam olmuşsunuz. Sizi kurulayalım. Endişelenme tatlım. Onlarla ben ilgileneceğim. Zaman ne çabuk geçiyor.
<laughs> Saklan.
Kim var burada?
Yaşasın. Büyüdük.
Bandı keselim. Başına takalım.
Küçük kulaklar.
Bir mücevher seçelim.
Fantastic.
Kıyafeti süsleyelim. Kanatları ekleyelim. Bu senin için.
Thank you.
İleri.
Kızlar. Ne yapıyorsunuz?
Ebeveynlerimiz olmanızı istiyoruz.
Aa, bu çok tatlı. Kabul ediyoruz.
Yaşasın babacığım.
Seni seviyorum tatlım. Banyoya ihtiyacınız var. Küvetler hazır.
He, çok sade görünüyorlar. Bu çok daha iyi. Yuhuu! Ne kadar çok köpük var. Su çok sıcak. Bunu yakala Sylvie. <laughs> Bu eğlenceli. <laughs> Köpük partisi.
Ne dağınıklık ama.
Babacığım, işimiz bitti.
İşte havlular geliyor. Vay, çok kaygan.
Babacığım.
Yardım edin. Ha? Altın ve gümüş mü? Hayatım, zenginiz. Güvendesin babacığım. Küçükler kurtarmaya geldi. Kızlar, ne oynuyorsunuz?
Topu yakala. Ya, blokladım. <laughs> Yakalamaya çalış. O da kim? O kız ağlıyor. <laughs> Zavallı küçükler. <laughs> Sana nasıl yardımcı olabiliriz? Sorun ben değilim. Sorun tüylü olanlar. Evlere ihtiyaçları var.
Aa,
Hanımefendi, bir kedicik alın. Beyefendi.
No.
Herkes sadece gidip geçiyor. Kimse onları fark etmiyor.
kimin yardımcı olabileceğini biliyoruz. Ağlama, Lalilu burada. Tezgahı takalım. Süslemeleri hazırlayalım.
Vay, parlak gümüş boncuklar.
Tabelaları ekleyelim.
Buraya otur kedicik.
Herkes için yer var. Ne şirinler ama.
Kedicikleri mi daha çok seviyorsunuz? Yoksa köpek yavrularını mı? Yorumlara yazın.
Vay, ne kadar da sevimliler. Benimle eve gel tüylü şey. Benimle yaşayacaksın.
Hepsini alacağız. Yaşasın! Hayvanların artık evleri var.
Thank you.
Vay, artık büyüdük.
Wow.
Kızlar, ne düşünüyorsunuz?
Aha.
Harika.
Bunu istiyorum.
Bunu istiyorum.
Nice.
Kumaşı bacağın etrafına saralım.
Yeah.
Vay canına, çok yumuşak.
Kulaklarımız nerede?
I like it.
Evet. Ve şimdi kanatlar. Bitti. Hazırız. Eğer güzel görünüyorsam bir beğeni bırakın. Anne ve babaya koşalım. Acele et. Kızlar, yeni oyuncaklar seçme zamanı.
Evet.
Hadi Goldie. Ne kadar çok şey var. Ah, o da kim?
Anneciğim, lütfen al. Zimomo'yu çok istiyorum.
Of, bu fiyatlar. Yeteri kadar yok ki tatlım.
Sorry.
Bu miktara bir şey var mı?
Alın bakalım. Bu da ne? Bu ne? Bir bebek mi bu? Aa, Barbie mi? Teşekkür ederim.
Sorun ne tatlım?
Hmm.
Zimomo hayal ediyorum.
Sorun değil. Bu yeterli olmalı.
Hanımefendi, alıyorum.
Yaşasın. Zenginiz.
Dilekler gerçek olmalı.
İkiniz de harikasınız. Bizim nazik kızlarımız. Ah, okul zamanı. Ama sırt çantalarımız yok. Endişelenme.
Okay.
Her şeyi hazır edebiliriz. Köpük levhaları alalım. Hop, bir fermuar ekleyelim. Askıları takalım. Bir fiyonkla süsleyelim. İşte sırt çantaları kızlar.
Wow.
Teşekkür ederim LaLiLu. Vay.
Yippee!
Burası bizim yeni okulumuz.
Excellent.
Bu Zimomo. Kesinlikle harika. Göz kamaştırıyorlar. Eğer benim görünümümü daha çok beğendiyseniz yorumlara 10 altın kalp bırakın. Veya benimkini beğendiyseniz 10 gümüş kalp. Hadi, neler oluyor? <laughs> Gözlüklerini ver.
Gördün mü? Onlarsız daha iyi görünüyorsun. Neredeler? Hiçbir şey görülmüyor. Evet. Bugün gelemem. Çalışıyorum. Yağmur mu? Okulun içinde mi? Onun için çok üzüldüm. Çok şirin.
Tada! Bunları dene.
Beni görebiliyor musun? Cennetten bir melek gibi. Benlik.
Ve ben de Goldie.
Öğle yemeği yedin mi?
Hey,
Beni bekle.
Let's go.
Burada neler oluyor?
Kardeşime bir daha dokunursan. Yapmayacağım, yapmayacağım.
Aa, kaçın. <laughs> Bu onlara ders olur. Vay, çok havalı. Gerçek bir kahraman. Ben Sylvie.
Ve ben Ray, kardeşim. Çak bir beşlik. Kızlar, bir kaçış oyununda bize katılmak ister misiniz?
Bir randevu mu? Evet, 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 evet. Tasarımları yazdıralım. Şekilleri keselim. Vız. Onları büyütelim. Daha fazla hacim. Oyun başlar. Vay!
Oyunu geçmek için tüm kulelerin üzerinden atlamalısınız. Ve sonra büyük ödül. 2 dakikanız var.
Ne? Çok az.
İlk ben gideceğim. Ya zıpla. Kolay. Ya düşersem?
Birlikte yapacağız. Aşağı bakma.
Yippee!
Peki ya ben? Yükseklik korkum var. Saat işliyor.
Oh no!
Zıpla. Ah! Ah!
Bekle Sylvie. İyi misin?
Tek kelimeyle mükemmel. Bir dakikadan az kaldı.
Ne yapacağız? Ödülümüz.
Ya düşersek? Çok yüksek. Bırakabilir miyiz?
Bırakmak için çok geç. Bir fikrim var. Üzerime bas.
Aa Ray, çok güçlüsün.
Yippee!
Ah, bacağım.
Sylvie!
Aa!
Seni yakaladım.
Bunu nasıl yaptı?
Artık güvendesin.
Teşekkür ederim Ray. Şimdi sıra bizde.
Aha!
Endişelenme bebeğim. Benimle güvendesin. Nasıl zıplayacağımızı biliyorum.
Wow!
Sen çok cesursun.
Git, it kendini ve... Oh!
Süre doldu. Yaşasın. Başardık. Tam zamanında.
Tebrikler, kazandınız.
Evet. Başardık.
Ödülünüz Luna Park'a bir gezi.
Harika.
Sizi oraya ben götüreceğim. Sensiz de hallederiz.
Yuhuu! Gaza bas.
Neredeyse geldik.
Bekle.
Yippee!
O bir spa mıydı?
Geri dönüyorum.
Wow!
İşte geldik.
Teşekkürler çocuklar.
Parkta görüşürüz.
Yaşasın. Bir spa salonu.
Let's go.
Acele etmeyin. Önce kıyafet değiştirme zamanı.
Amazing!
Şimdi saç zamanı.
Okay.
Saçı yıkayalım. Sonra tarayalım. Maskeyi açalım.
Çifte nemlendirme. Salata bantları. Bunları ne kadar süre tutacağız? Lalilu, geç kalıyoruz. Yüzü temizleyelim. Harika görünüyorsunuz.
Thank you.
Tada!
Wow.
Artık gerçek yetişkinleriz. Bir randevuya hazırız.
Stop.
Hey! Ben daha hazır değilim. Şuna bak. Bu bacaklarla nasıl Zimomo olabilirim? Şşş, otur. Ağda bantları.
Uh-huh.
Üzerine bastır ve... Tada!
Yippee!
Çok daha iyi. Göz kamaştırıcıyız.
Yeah.
İşte kanatlarınız.
Thank you.
Acaba bizim çocuklar ne yapıyor?
Ooh.
Çocuklar bir sürpriz yapıyor. Bir kalp alalım. Yüzüğü ekleyelim. Ah, ne kadar tatlı. Neredeler? Onları görmüyorum. Beklemediler mi? Hazırlanman çok uzun sürdü. Hayır, seninki sürdü. Zimomo, yardım et. Olamaz. Ne oldu? Çabuk. Birinin başı mı dertte? İnsanlar dönme dolapta mahsur kaldı.
Oh no!
Olamaz. Onlar Nick ve Ray.
No!
Bu olamaz. Çocukları kurtarmak için yorumlara 10 kez yardım yazın. Acele edin. Doğru. Kanatlarımız. Yukarı uçmaya çalışacağız.
Let's go.
Bekle. Ray, Nick. Baygınlar. Onları dışarı çekmeliyiz.
Hey!
Bunu yapabiliriz. Artık güvendesiniz.
Thank you.
Kardeşim, zamanı geldi. Haklısın. Bas şuna. Neler oluyor? Sürpriz. Benimle evlenir misin? Bu bir evlenme teklifi. Yaşasın. Eşimiz olur musunuz?
Hmm.
Tek hayalimiz bu.
Yes.
Vay canına. Evet diyoruz. Sırada ne olacağını görmek için bir sonraki videoya tıklayın.